Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer. Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
Hoş bulduk Hasan Hocam. Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Nereden bu kanıya vardın hocam? Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Pekala. İşte Şampiyonlar Ligi marşı. Yönetmenimizden rica edelim ve evet şimdi kadrolar ekrana geliyor. Buffon, Pique, Ramos, Dani Alves, Alaba, Iniesta, Fabregas, Eden Hazard, Robben, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. İşte ilk 11'ler. Petr Cech, Boateng, Pepe, Juanfran, Marcelo, Bastian Schweinsteiger, Wesley Sneijder, Neymar, Wayne Rooney. Ve düdük geldi. Alaba. İşte futbol bu şovlarla daha bir güzel değerli izleyiciler. Bir şut, zor top ama kaleci başarılı. Fakat düdük geldi ve karar faul. Ve Juanfran. Eden Hazard. Iniesta. Kanada bir pas. Cristiano Ronaldo. Eden Hazard öne oynadı. Neymar. Rooney. Ve Messi. Aradan oynadı. Şimdilik tehlike geçti.
Alaba. Ronaldo. Messi. Gol pozisyonu. Top boşta kaldı. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Ve Iniesta. Alaba. Şimdi attı şutu. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Dani Alves. Sol kanada bir pas. Juanfran. Neymar. Rooney. Ve Messi. Cristiano Ronaldo. Bu pas tehlikeli. Lionel Messi. Hulk ileri uzattı. Wesley Sneijder ara pası düşündü. Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu. Bir şut. Eden Hazard takımını hücuma kaldırdı. Neymar ileriye attı. Fabregas uzun bir pas. Rooney bileklerine çok hakim bir oyuncu. Bir şut. Fabregas. Eden Hazard ve Ronaldo. Fabregas. Robben. Çok kritik zamanda tehlikeyi uzaklaştırdılar. Juanfran. İleriye uzun oynadı. Marcelo. Bastian Schweinsteiger. Top kapma mücadelesi. Neymar.
Ve Schweinsteiger. Şimdi bir orta. İbrahimovic. Şut. Kaleci kalesinde güven veriyor. Ve Ronaldo. Eden Hazard. Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. Robben. Lionel Messi. Uzaklardan. Topun gölgesi gol oldu ama kendisi direkten bir makas aldı ve yaladı geçti. İleri uzattı. Neymar ve Rooney. Taç. Neymar içeri kesti. Eden Hazard ileri uzattı. Bastian Schweinsteiger ileri uzattı. Cristiano Ronaldo. Messi. İlk yarının son düdüğü geldi ve ikinci yarıda tekrar buradayız. Wayne Rooney. Boateng. Ve Juanfran. Lionel Messi. Top kontrolü çok yüksek. Fabregas. Iniesta. Fabregas. Alaba. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe Spiker'de eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini türkçespiker.com adresinden takip edin. Marcelo. Şimdi bir ara pası. Top taca çıktı. Eden Hazard ileri uzattı. Lionel Messi. Akıl dolu bir pas.
Bastian Schweinsteiger. Kanada bir pas. Şimdi yaptı ortayı. İleri uzattı. Pepe. Ve Rooney. Bu pas tehlikeli olabilir. Gol şansı. Attı şutu Neymar. Boşa harcanmış bir atak oldu. Tribünler bunları görmek istiyor. Eden Hazard. Fabregas. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve Messi. Ronaldo vurdu. Top boşta kaldı. Fabregas. Topa değil, rakibi bir müdahale var ve karar faul. Iniesta. Kaleye mi orta mı? Kaleci tınlamadı bile. Pepe.
Rooney, Dani Alves, Lionel Messi ve İbrahimovic. Fabregas tekrar kazandı topu. Ronaldo. Düdük var ve faul. Iniesta. Kanada bir pas. Wayne Rooney. Ve Marcelo. Cristiano Ronaldo. Şimdi bir ara pası. Önü bomboş. Güzel şut, nefis kurtarış, iki şık hareket izledik. Messi. Orta alandan atak büyüyor. Beklenmedik bir anda yokladı kaleyi ama istediği gibi vuramadı. Herkesi heyecanlandıran bir pozisyondu. Wesley Sneijder, Eden Hazard, top kapma mücadelesi. Ve Eden Hazard. Müthiş şut ancak gol olmaya yetmiyor. Tribünler işte bunları görmek istiyor. Marcelo, Neymar, Wayne Rooney öne oynadı. Bastian Schweinsteiger ortadan yana yana gidiyor.
Ronaldo. Iniesta. Robben şimdi bir orta. Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Ve İbrahimovic. Şut pozisyonu. Kaleye doğru yöneldi. Top boşta kaldı. Ve gol! Golün adı Wayne Rooney. O bölgelerden buldu mu affetmez, yine affetmedi. Skoru 1-0. Marcelo. Robben.
Çok hırslı bir oyuncu. Sahada ayak basmadık yer bırakmadı.
Alaba ileri uzattı. Iniesta arkadaşlarına baktı. Fabregas. Messi sağ tarafta boşluğa attı pası. Gol pozisyonu. Şutu direğe yaladı geçti adeta.
Bastian Schweinsteiger omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. Ronaldo ve Messi. Gol pozisyonu. Nefis vurdu ve gol! Son saniyede beraberlik golü geldi. Müthiş bir geri dönüş. Hakem saatine bakıyordu. Herkes bitti derken o ben bitti demeden bitmez dedi. Maçta son anlar ve mücadeleye tekrar eşitlik geldi. Neymar. Işıklı tabelada artı 3 gösterildi. Wesley Sneijder. Rooney kaptırdı topu. Cristiano Ronaldo. Bir ara pası düşüncesi. 90 dakikanın son düdüğü ama futbol heyecanı devam edecek. Eşitlik bozulmadı ve uzatma devreleri başlıyor. Uzatmalar başladı. Fabregas ve Ronaldo. Marcelo çok iyi yer tuttu ve kesti pası. Eden Hazard top kapma mücadelesi. Kesti pası. Bastian Schweinsteiger. Pepe. Fabregas ara pası düşündü. Lionel Messi kendi başına gidiyor. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. İbrahimovic diğer kanada attı. Neymar, Wayne Rooney. Bu pas tehlikeli olabilir. Ve Messi, Ronaldo. Hulk ileri uzattı. Tüm takım gol için yükleniyor.
Buffon orta bölgeye gönderdi topu. Robben, Lionel Messi. Hakem durdurdu oyunu ve karar faul. Serbest vuruş kullanılacak. Kart çıkacak. Messi! Topu kaybettiler. Kanada uzattı. Robben, Wayne Rooney, İbrahimovic, Boateng, Alaba tekrar kazandı topu. Bastian Schweinsteiger, Zlatan İbrahimovic. Şimdi bir orta. İleri uzattı. Uzatmalarda ilk devre sona erdi. İkinci devre başlıyor. Wesley Sneijder. Sol kanada bir pas. Eden Hazard. Bir şut. Tribünler bir an heyecanlandılar. Ev sahibi olarak bu şutların gol olmasını istiyorlar haliyle.
Golü atan maçı alır. En kritik dakikalar.
Boateng. Aradan oynadı. Şut pozisyonu. Messi, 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 Messi. Golün adı Lionel Messi. Bu futbol kesinlikle bizim dünyamıza ait değil. Nokta net. Ve gol!
Boateng, Wesley Sneijder ve İbrahimovic. Cristiano Ronaldo atağa sürükledi. Pas için arkadaşlarına baktı. Bastian Schweinsteiger. Eden Hazard ileriye uzun oynadı. Önü bomboş. Bu çalım tribünlerden alkış aldı. Boateng. Neymar. İleriye uzun oynadı. Şimdi bir orta. Bir kafa. Takım arkadaşları çok kızdı.
Bir şey söylemeye gerek yok. Zaten suratındaki ifade her şeyi anlatıyor.
Vurur yüzü ifadesi, atamadı bir tanesi. Rooney. Fabregas. Pepe. Kayarak bir müdahale. Fabregas. Ronaldo. Kanada bir pas. Ve Alaba. Fabregas. Robben. Ara pası düşündü. Türkçespiker.com adresinden Türkçe Spiker güncellemelerini takip etmeyi unutmayın. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.